Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim. Kardeşlerim, bugün Allahu Teala nasip ederse çok büyük bir geceye Rabbim bizi kavuşturacak. Bismillah. Leyletul kadru hayrun min elfi şehr. Sadakallahul azim. Yani Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır buyurdu Rabbimiz. Yani öyle bir gece ki yani seksen üç sene mi yapıyor? İbadet etmeye bedel. Yani bir gecede dikkat edeceğiz namazlarına, zikirlerine efendim. İşte uyanık olmak lazım. E nasıl uyanık olayım? Akşamleyin camiye gidemezsek hiç olmazsa çocuklarımızla, eşimizle akşam namazını cemaatle eda ederiz. İşte olmayanlar, işte olanlar arkadaşını bulsa, cemaat yapsa yatsı namazını ne güzel olur. Yani kardeşlerim, bu işin en kestirme yolu yatsı namazında camide olalım. Cemaatle kıldık. Teravih namazımızı da zaten kıldık. Oo, Allah bereket versin. Ondan sonra evimize geldik. Efendim bir şeyler yapalım. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Efendim zikir yapalım. Yani ilimle uğraşalım. Efendim yok bir şey yapamam. Yoruldum. Ne yapayım? E, uyuduk. Tamam. E, sahura kalktık. Çok güzel bir şekilde böyle kardeşlerim bir abdest alalım. İki rekat abdest şükür namazı kılalım. Teheccüd namazı kılalım. Rabbimize el açıp dualar edelim. Efendim Rabbimizden af dileyelim. Efendim mağfiret dileyelim. Efendim ümmeti Muhammed'e dualar edelim. Birbirimize dualar edelim. Son nefeste hüsnü hatime isteyelim. Efendim daha neler neler. Yani Kur'an okuyabiliriz, zikir yapabiliriz ama ben bu işin en kestirme yolu hocalarımdan dinlediğim, zaten hadis-i şerif de var. E, kim işte yatsı namazını cemaatle kılarsa, sabah namazına da camiye gelir cemaatle kılarsa gece boyu komple ibadet etmiş gibi sevaba nail olur. Dolayısıyla gece boyu ibadet eden de geceyi ihya etmiş olur. Kadir gecesinde de bunu yaptığımız zaman Kadir gecesini ihya etmiş oluruz. Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin kardeşlerim. Yani buna dikkat edelim. Yatsı namazında zaten camideyiz Allah'ın izniyle, işte olmayanlar için. Ha işteyiz, üzülme. İnnemel a'malu bin niyet, ameller niyetlere göredir. Evde olsaydık biz bunu camiye gider miydik? Koşa koşa. Allahu Teala gitmiş gibi yazar. Yatsı namazına gittik. Efendim gece sahura kalktık. Teheccüd namazımızı kıldık. Ondan sonra da sünnet namazını evde kıldık. Zikrullah ila subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim estağfurullah ve etubu ileyh diyerek camimize gittik. Camimizde de efendim hocalar zaten bizim hoca sohbet ediyor. Çok güzel oluyor.
Efendim ondan sonra cemaatte onu da kıldık. Gece boyu ibadet etmiş sevabına nail olduk. Elhamdülillah. İşte bu. Bunu yaparsak Allah'ın izniyle ihya etmiş oluruz. Kardeşlerim, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhat, afiyet için dualar edelim. Önümüzde büyük bir seçim var. Hayırlı bir sonuç için dualar edelim. Efendim son nefeste hüsnü hatimemiz için, efendim hayırlı bir ömür için efendim dua edelim. Sevdiklerimize, eşimize, dostumuza, çoluğumuza, çocuğumuza, birbirimize ben size dua edeyim, siz bana dua edin. Bu şekilde gecemizi ihya edelim kardeşlerim. Allah'ım Celle Celaluhu razı olduğu şekilde ihya etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dualarınızı beklerim kardeşlerim. Allah'a emanet. Selamun Aleyküm.